Merhaba arkadaşlar, ben Erdem. Bugün Eren Buba ile hes Eren Buba hesabımla oynayacağız. Hemen girelim. Bu benim normal hesabım. Biliyorsunuz. Bakın. Normalde başkan bendim. Nasıl olduysa o başkan oldu. Rüyaman Sukuna. Tekrar gösteriyorum. Batshuayi kulübü. Kulübü. Bak iki bin kupaydı. Karşınızda göstereyim. Karşınızda şey yapacağım. İndireceğim kupayı. Karşınızda bin kupa yapıyorum. Kaydet. Batshuayi. Kulüp et etiketinden de yazabilirsiniz. Batshuayi'den çıkmıyor bazen. Tamam. Hem Eren Baba ile oynayacağız. Hem de ee, normal hesabımla oynayacağız. Bunları ben almıyordum zaten, bu üçünü. Bu ikisini açalım. Açmamıştık. On kredi. Çok işimize yaradı gerçekten. Neyse şunları da Barley. Bir şey yükseldi. <coughs> Arkadaşlar bakın ismim Eren Buba. İsmim Eren Buba. Başka bir bir tane ücretsiz şeyim var. Ee, ücretsiz isim değiştirmem var. Siz söyleyin, ben buraya yazacağım. Yalnız bu özel konuşmaya girmeyin. Bakın. Kapalı hem. Kapalı. Ve çok yüksek kupa bilerek almıyoruz. Kerem, Kerem arkadaşımla Rüyaman Sukuna benim kuzenim. Kanalında ee, şöyle söyleyeyim. Kanalın ismi, bir dakika hatırlamaya çalışıyorum. Şuraya yazayım ben. Heh.
Böyle bakın. Yazısı böyle. Çok sıcak koltuktan sesler çıkıyor. Evet, tamam. Şimdi bakın yorumlara yazın. İsmini ismini şey yap. Değiştir, o yap, bunu yap falan diye. Şimdi Edgar'ımız var, Maple var, Pam var, Emz var, Jackie var. Biz bir Daryl'la devam edelim. Yok ya. Alacağız mı gerçekten? He, ücretsizmiş. Daryl'a ne alalım? İki tane. Düzenleyelim. Daryl'la çok oynarım. Hiper şarj da çıkmış. Bir dakika. Bin. Arkadaşlar Daryl'a hiper şarj alacağız. Ne alayım? Almayacağım ya şu an. Daryl'ımız hiper şarjlı. Hadi alalım bir tane. Ben kalkan alıyorum. Bunu da belki alırız. Zaten bine, bin şey kaç var? Dört kademe. Hemen maça girelim. Videomuz bugün kısa olacak. on dakika olacak. Bakın Daryl bozulmuş. Baksanıza. Bugün, bugün on dakika olacak. Normalde hep on beş dakika falan oluyor biliyorsunuz. Daryl çok güçlü.
Maçtaki herkesi ben öldürmüş olabilirim. Ender. Son savunma. Bir star hediyesi daha. Bizim enderlerimiz full mü? Evet full. Bunları da aldık. Bir de şeye bakacaktım. İzleyemiyoruz ki doğru. Neyse. Bir dahakine sayacağız. Bu maç. Çünkü çok kişi öldürdüm. Siz videoyu geriye sarıp izleyebilirsiniz, sayabilirsiniz. Ben de muhtemelen öyle yapacağım. Videoyu yayınladıktan sonra geriye saracağım. İzlerken. Ee, ne oldu? Beni sersemletecektin demek. Bak Poco orada ne yapıyor ya? Ben yine saymayı unuttum. Diğer maç söz sayacağım. Güzel oynadım. Oraya hemen doluyor. Hemen. Tamam biliyoruz. yirmi bin kupamız var. O kadar da değil. Herhalde iki tane daha hesabımız var.
Bir maç daha. Girelim. Bu sefer sayacağım. Bu son maçımız. Bu video biraz kısa oldu. Tepki videoları da kısa oluyor da dokuz dakika falan. Bunu on bir, on iki, on dakika olacak. Aa, bir tane geldi. Menzilim yetişmiyor. Şu an sıfırım. Bir. Ultim de olsun Lola. Seni çok kötü yapacağım. Öldüreceğim. Bak neredeyim sanıyor. Ben buradayım, buradayım. İki. Hayır. Menzilim yetişmedi. Bu maç kötüyüm. Çok öldürüyordum normalde. Aa, üç. Çok akıllısın. Vay. Al böyle olur. Uf. Uy. Kaç kalem oluyor? Altı bin. Bir oyunda. Bir oyunda. Bir oyunda ne kadar yükseldi? Açacağım. Destansı. Boyu aç. Açamadık ya. Ama neler oldu? Ender çıkıyor ya.
Bu da son. Çıkmadı. Ücretsizleri alalım. Ücretsizi. Kısa günün kârı. Bir maç daha yapacağım. Sonra videoyu kapatacağım. Ama ismimi değiştirmemi istiyorsanız kesinlikle yoruma yazın. Lütfen. Kanalıma, kanalıma like atıp abone olmayı da unutmayın. Bakın bayağı bir video değildi. beş tane, altı tane, üç tane, dört tane de olabilir. Saymadım. Videoları attım. Kimse yorum yapmıyor. Sadece beğeniyor. Ben sadece birkaç kişi yorum yapmış. Erdem, Eren Baba ile oyna diye. Evet, Eren Baba ile oynar mısın? Eren Baba ile oynar mısın lütfen diyenler de var. Kovalamacı oynuyoruz. iki. Ah be. üç. dört. Hayır. beş. Videomuz bu kadardı. Kanalıma like atmayı unutmayın. Başka bir şey de açabiliriz, bir dakika. Yok. Altınımızı alalım. Güç puanını alalım. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Ve ismim için yorumlara da yazmayı unutmayın. Gerçekten unutmayın. Bakın Eren Bubayla ilk Brawl Stars videomda iki kişi üç kişi yapmış. Yorum atmış. Lütfen çekinmeyin, yorumlara atın. Çünkü ben ne yapacağımı bilmiyorum. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşüm, görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Şunu ben kalpi alayım da. Bay bay.